Biraz güneş ışığı alalım. Bu lezzetli ve parlak sarı güneş temalı pasta, krema katmanları ve elde hazırlanan şeker hamuru, çiçek yaprakları sayesinde gününüzü aydınlatacak. Yemek Fabrikası size muhteşem güneş temalı pastayı hazırlama sürecini adım adım açıklayacak. Hazırsanız başlayalım. Kamp ve çekici kamp ateşi temalı pastayla harika bir kamp macerasına hazır olun. Lezzetli çikolatalı kek katmanları, gofret ve renkli kremayla hazırlanan bu pasta kamp partinizin kazananı olacak. Merak etmeyin, hazırlamak çok zor değil. Yemek Fabrikası size ağzınızda eriyen kamp ateşi pastasını yapmayı adım adım açıklayacak.
Çilekli pasta muhteşem ve hazırlaması çok kolay bir pasta. İki katmanlı pastada kalın bir çilekli krema dolgusu ve ortasındaysa çilek reçeli var. Çilekli çikolata kaplı çubuklarla çevresini sarın ve çikolatadan yapılan minik güllerle ortasını süsleyin. Yemek Fabrikası size harika çilekli pastanın nasıl yapıldığını adım adım gösterecek.
Sulu bir karpuzdan daha ferahlatıcı bir şey yok. Bugün bu popüler meyve tadını damaklarınızı şenlendiren karpuz jöleli pastaya dönüştüreceğiz. Merak etmeyin, tarifi çok kolay. Yemek Fabrikası tüm bu lezzetleri birleştirmenize yardımcı olacak. Hadi başlayalım.